Arkadaşlar selamlar. Geçtiğimiz derste kalbin yapısını iyice öğrenmiştik. Şimdi bakalım bu kalbin yapısı iyice oturmuş mu, bir ona bakalım. Hemen Palme'den yine bir soruyla başlıyoruz. Şimdi bize bir paragraf vermiş. Uzun bir paragraf, korkmuyoruz. Basit, okuyacağız. Şimdi diyor ki kalpte diyor kapakçıklar var. Bu kapakçıklar bazen bozulabilir. Kan geriye doğru kaçabilir. Buna üfürüm deniyor diyor. Üfürüm. İşte diyor bu bazen diyor doğuştan da olabilir. Sonradan da karşımıza çıkabilir diyor. Bir enfeksiyon sonucu falan bozulabilir diyor bu kapaklar. Kalbinde diyor üfürüm olan bireyde kan nereye doğru kaçabilir? Sağlıklı insandan farklı olarak. Bakın soruyu iyi anlayın. Kalbinde üfürüm olan bir bireyde olan anormal bir şey arayacağız biz şıklarda. Yalnız bunun için kalbin yapısını şöyle gözünün önüne getirmen lazım. Size dedim ya, kalbin yapısını iyice bilmeden bu sorulara bakamayız. Şimdi kalbinde üfürüm olan bir bireyde sol kulakçıktan sol karıncaya gider mi? Yo, bu normal bir durum zaten değil mi? Sol kulakçıktan sol karıncaya. Hatırlayın, şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Arada ne vardı? Biküspit kapakçık vardı değil mi? Bu normal bir durum zaten. Değil mi? Bu normal bir durum. Yani bunu istemiyoruz biz. Anormal bir durum arıyoruz. Sağ kulakçıktan sol kulakçığa. Yani böyle bir şey zaten yok. Bu sağlıklı insanda da yok. Böyle bir üfürüm de olamaz. Çünkü böyle bir kapak yok. Arada böyle bir geçit yok. Kulaktan kulağa, kulakçıktan kulakçığa böyle bir geçit yok. Sol karıncıktan aorta. E bu da normal bir durum. Değil mi? Hatırlayalım. Sol karıncık aort neresiydi? Bakın hatırlayın. Sol karıncık aort. Arada yarım ay var. Bu zaten normal bir durum. Sol karıncıktan aorta gidiyorsa kan, bu üfleme değil, bu normal bir durum. Bakın. Sol kulakçıktan sol karıncığa normal bir durum. Bu zaten hiç olmaz. Bu, böyle bir şey yok. Bu da normal bir durum. Biz kalbinde üfürüm olan bir bireyde olabilecek bir şey arıyoruz. Akciğer toplar damarından sol kulakçığa. Şimdi akciğere temizlenip neyle geliyorduk? Akciğer toplarla geliyorduk. Sol kulakçığa geliyorduk değil mi? Bu da normal bir durum. Ama sağ karıncıktan sağ kulakçığa kan gidiyorsa, bakın sağ karıncıktan nereye gitmemiz lazım normalde? Yarım ay kapakçığını geçip akciğer atarla akciğere gitmemiz lazım. Ama sağ kulakçığa kan gidiyormuş bir miktar. Demek ki arada hangi kapak bozulmuş? Neydi vardı o arada? Triküspit değil mi? Demek ki burada bir üfürümden söz edebiliriz. Bakın bir daha söylüyorum. Bize diyor ki kalbinde üfürüm olan bir bireyde olabilecek bir şeyi arıyoruz. Bana onu bul diyor. Sağ karıncıktan sağ kulakçığa eğer kan gidiyorsa bu normal bir durum değildir.
Bu kalbinde üfürüm olan bir bireyde bu şekilde bir kan kaçışı olabilir. Demek ki triküspit kapakçık bozulmuş. Böyle bir kan gidişi var yani. Normal bir durum değil. Normalde sağ karıncıktan nereye gideriz? Akciğer atar damarına gideriz. Buraya gidemeyiz. Bu şekilde arkadaşlar bu kapakçık sorusuyla, Palme'deki bu güzel soruyla kalbin yapısını tekrar bir hatırladık. Şimdi bugün anlatacağım büyük ve küçük kan dolaşımına başlayalım. Arkadaşlar genelde konu anlatımlarında, föylerde, ders kitaplarında kalpten sonra kalp döngüsü, kalbin tabakaları, tabii ki onlara da değineceğim. Fakat ben anlatım olarak kalbin yapısından sonra hemen küçük ve büyük kan dolaşımına geçmeyi daha uygun buluyorum. Neden? Çünkü biz kalbin yapısını, odalarını, kapakları, damarların isimlerini öğrendiğimizde hemen arkasından küçük ve büyük kan dolaşımında kanın izlediği yolu daha e, kolay bir şekilde yazabiliriz. O yüzden küçük kan dolaşımı, şimdi buna niye bu isim vermişler? Yolu kısa. Tamam mı? Kısa yol. Şimdi kalpteki kirli kanı akciğere gidip temizlenip gelmesi. Kalpteki kirli kan neresiydi? Sağ taraftı değil mi? Bu tarafa sağ diyorduk. Sağ karıncıkla başlıyoruz. Sağ karıncık, sağ karıncıkla başlıyoruz. Şimdi kanın izlediği yolu yazacağız. Sağ karıncıktaki kan neyle gider? Akciğere, akciğer atarla. Akciğer atar. Bakın bu yolu yazacaksınız. Zaten kalbi iyi biliyorsanız bu yolu yazabilirsiniz. Çok basit bakın. Küçük kan dolaşımında kanın izlediği yolu yazıyorum. Tamam. Akciğere gittik. Şu an akciğerdeyiz. Alveol kılcallarında oksijence zenginleşiyoruz. Artık temiziz. Neyle gelecektik kalbe? Kalbe neyle geliyoruz? Akciğer toplarla. Akciğer toplar damarı. Bakın kanın izlediği yolu yazıyoruz. Mecbur. Küçük kan dolaşımında. Başka gidecek yer yok. Kanın akciğer toplar nereye açılırdı? Kalbin burası neydi? Sol kulakçığına. Sol kulakçık. Bakın karıncıkla başlıyoruz. Kulakçıkla bitiriyoruz. Tamam. Bakın çok basit. Burayı ezberlemeyin. Ezber yok. E, ezberlerseniz unutursunuz. Mantığını anlayın. İşte kalbin yapısında o yüzden bir önceki dersimizde üstünde durmaya çalıştım. Sen kalbin yapısını iyice bilirsen Burada izlediği yolu da yazabilirsin. Bakın videoyu durdurun. Bunu bir e, gözünüzü böyle canlandırıp gözünüzün önüne getirip bu yolu yazmaya çalışın. Tamam mı? Sağ karıncıkla başlıyoruz. Kirleyip temizlenip geleceğiz. Kirliyiz biz. Temizlenip geliyoruz. Kirliyiz. Akciğer atarla gidiyoruz. Temizlenip geliyoruz. Sağ karıncık. Akciğer atar. Gittik akciğere. Akciğerdeyiz. Akciğer toplarla sol kulakçıkta bitiriyoruz. Tamam, bunu bir ezberlemeden kalbin kalbi gözünüzün önüne getirerek yazmaya çalışın. Bu küçük kan dolaşımında kanın izlediği yol. Evet arkadaşlar, büyük kan dolaşımı. Bakın şekil sizi korkutmasın. Aslında mantığı çok basit. Şimdi büyük kan dolaşımına da bu isim verilmesinin sebebi bunun da yolu uzun. Bayağı bir yerleri dolaşıp tekrar geliyoruz kalbe. Şimdi bu sefer nereden başlayacağız biliyor musunuz? Kalbin bu sefer temiziz. Vücuda dağılıp yukarılara aşağılara kirlenip geleceğiz. Bakın temiziz, kirlenip gelmek istiyoruz. Tamam. Vücuda dağılıyoruz. Bunun da adına o yüzden büyük kan dolaşımı demişler. Şimdi burada da yine karıncıkla başlayacağız, kulakçıkla bitireceğiz. Ama tam tersi. Az önce ne yapmıştık küçük kan dolaşımında? Burada başlayıp burada bitirdik. Şimdi burada başlayıp burası neresi? Sol karıncık değil mi? Güzel. Sol karıncık. Sol karıncıktaki kan neyle terk eder kalbi? Aortla. Bakın aortla gidiyoruz. Yukarılara gidiyoruz. Şah damarıyla beyine gidiyoruz. Değil mi? Bakın böbrek atar, karaciğer atar, mide atar, bacak atar. Ee, ayrılıyor tabii. Böyle yollar ana yoldan böyle tali yollar ayrılıyor gibi düşün. Daha sonra kirleniyoruz. Bakın aşağıdan gelenler neydi? Alt ana toplarla değil mi? Yukarıdan gelenler neydi? Üst ana toplarla. Nereye açılırdı bunlar? Sağ kulakçık. Bakın gördünüz mü? Basit. Bakın. Kalbin temiziz. Büyük kan dolaşımını anlatıyorum. Büyük kan dolaşımında kanın izlediği yolu anlatıyorum. Bakın. Sağ, e, burası neydi? Sol karıncık. Sol karıncık. Aortla gidiyoruz. Aortla gidiyoruz. Yazalım mı? Hadi bir deneyelim. Bakın sen de yapabilirsin. Şimdi karıncıkla başlıyoruz değil mi? Sol karıncık.
Mecbur neyle gideceğiz? Aortla bir vücuda gidelim. Hücreleri, dokuları, organları besleyelim. Böbrek atar, mide atar, karaciğer atar, beyin atar. Hani her yere gidiyoruz. Bütün trilyonlarca hücremize oksijeni, besini ulaştırıyoruz. Daha sonra aşağıdan e, buraya şey diyelim. Vücut doku kılcalları diyelim o yüzden. Vücut doku kılcalları. Kirlendik bir güzel. Hücrelerin karbondioksidini aldık. Karbondioksitçe zenginleştik, kirlendik. Aşağıdan gelenler alt, yukarıdan gelenler üst ana toplar. O yüzden böyle diyoruz. Alt ve üst ana toplar damarla. Nereye açılırdı bu? Evet. Düşün bakalım. Alt, üst. Nereye açılır bu? Kalbin sağ kulakçığına. Bu da böyle bir yol. Daha sonra sağ karıncık, akciğer atar. Küçük dolaşıma giriyoruz sonra. Akciğer, akciğer toplar, sol kulakçık. Sonra büyüğe giriyoruz. Aort gidiyoruz. Tekrar kirleniyoruz. Alt ve üst ana toplar damarla sağ kulakçık. Sağ karıncık, akciğer atarla gidiyoruz. Temizlenip akciğer toplarla geliyoruz. Bu şekilde. İşte kalbin her atımında bu oluyor. Arkadaşlar bu şekil hayati öneme sahip. Neden biliyor musunuz? Şimdi size derler ki işte karaciğerde üretilen bir üre molekülü, biliyorsunuz karaciğer amonya üreye çevirir. İşte böbrek böbrekten atılıncaya kadar hangi yollardan geçer? Mesela bakın. Şimdi karaciğer diyeyim ben. Ben bir üreyim, üre molekülüyüm. Karaciğer toplarla çıkarım. Alt ana toplar aşağıdan geldiğim için alt ana toplar. Alt ana toplar nereye açılırdı? Kalbin sağ kulakçık, sağ karıncık, akciğer atar, akciğer, akciğer toplar, sol kulakçık, sol karıncık, aort, böbrek dedi değil mi bize? Böbrek, böbrek atar. Ondan sonra böbrek idrarla onu atıyor. Yani mesela der ki işte ben e, soru der ki mesela kişinin diyor akciğer atar damarı, akciğer atar damarına verdim. Bir glikoz molekülü verdim akciğer atar damarına. İşte beyine gidene kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi akciğer atara verdiyse bizi mecbur akciğere gideceğiz. Bak mecbur yolumuz orası çünkü. Akciğere gideceğiz. Akciğerden neyle döneceğiz? Akciğer toplarla. Akciğer toplar mecbur nereye gider? Kalbin burası neydi? Sol kulakçık. Sol kulakçık ikili kapağa geçtim. Sol karıncık. Aortla Git çıkmam lazım kalpten. Ben bir glikoz molekülüyüm. Beni akciğer atara verdiler. Mecbur bu yollardan geçmek zorundayım. Aorta gidiyorum. Beyin demişti değil mi? Aortta işte şah damarı, işte beyin hücreleri filan. Yani bu arkadaşlar çok fazla soru kombinasyonunun yoğun olduğu bir soru. Hatta bir çıkmış soru çözelim mi? Hemen çözelim. Şimdi arkadaşlar çıkmış soru bu. Şimdi bize işaretli bir al yuvar vermiş. İnsanda diyor işaretli bir al yuvarı ben diyor akciğer atar damarına verdim diyor. Bu bir tane insanın. Daha sonra alt ana toplar damarda gördüm bunu diyor. Kalpten de bir kez geç diyor. Kalbe bir kere uğra. Hangisinden geçmemiştir? Şimdi büyük ve küçük kan dolaşımında kanın izlediği yolu iyi bilmemiz lazım. Kalbin yapısını iyi bilmemiz lazım. Şimdi akciğer atara mı vermişler bize? Şimdi kalbi gözün önüne getir. Bakın kalbi iyi bilmemiz lazım diyorum ya hep. Akciğer atar damarla mecbur. Nereye gideceğim ben? Akciğer atar. Akciğere atsınlar bizi. Akciğer. Aklında böyle kalsın. Sonra akciğerden dönerken neyle döneceğim? Akciğerden toplasınlar bizi. Akciğer toplar. Bakın mecbur. Ben bir alyuvar hücresiyim. Beni buraya verdiler. Mecbur bir akciğere gideceğim. Şıklarda akciğer yok. Bak şıklarda akciğer olabilirdi. Alveol kılcalı olabilirdi. Yani böyle değişik ifadeler olabilir. Şaşırma. Sonra sonra akciğer toplar. Aha geçtim. Bak akciğer toplar var. Nereye gelirdi o? Hatırla. Kalbin. Evet. Sol kulakçık. Değil mi? Hala bunu söyleyemiyorsan bir sıkıntı var. Kalbi iyi çalış. Sol kulakçık var mı? Evet. Geçiyorum. E mecbur ikili kapağa geçip aşağı döküleceğim. Aşağıdaki büyük odaya. E, sol karıncık. Sol karıncık. Daha sonra sol karıncık. E, oradan da yarım ay kapağını geçip sol karıncık. Temizim artık. Bu arada bu büyük dolaşım mı küçük dolaşım mı? Evet. Akciğere gidiyorum. Dönüp geldim. Temizlendim. Neydi bu? Küçük dolaşım değil mi? Şimdi bak ne başladı? Büyük dolaşım. Hani bu arada onu da tekrar etmiş olarak diye soruyorum. Şimdi sol karıncık temizim. Hücrelere gideceğim. Trilyonlarca hücreye besin ve oksijen götüreceğim. Aortla gideyim değil mi? Yarım ay kapağını geçip, kapakları da söylüyorum ki aklınızda kalsın. Aorttan geçiyorum. Aa, ben demek ki bu kaldı. Ne alaka hocam? Demek ki bak ben bir alyuvar hücresiyim. Vücuda gittim. Aşağı mı gitti hocam, yukarı mı gitti? Alt organlara gitmiş demek ki ki bak alttan geliyor çünkü. Hani önemli değil ama hani orada da bir ipucu var.
E, alt ana toplar damarla tekrar kalbin, evet alt ana toplar, üst ana toplar neresi, nereye açılır? Sağ kulakçık. Oradan sağ karıncık e geçiyor hocam. Ama kalbe ikinci kez uğruyoruz. Kalpten bir kez geçtiğine göre diyor, sen sağ karıncıya gelirsen kalbe ikinci uğrayışın bu. Bu senin kalbe ikinci uğrayışın. Kalpten bir kez geçtiğine göre diyor, bu al yuvar nereden geçmemiştir? Evet, sorumuz bu. Cevabımız Diyarbakır. Tamam, anlaşıldı mı? Bu şekilde düşünüyorsun. Yani ben anlayın diye yazıyorum ama sen şimdi mantıken de şimdi akciğer atara verdiler diyeceksin. Böyle gözünün önüne getireceksin. Akciğer atara verdiler. E, akciğere giderim. Oradan akciğer toplarla gelirim. Tak. Yani bunu yazmak zorunda değilsin. Akciğer toplar sol kulakçığa açılır. Oradan sol karıncık. Aortla giderim. Vücuda dağılırım. Tekrar sağ kulakçık, sağ karıncık. He, kalbe bir kez gel diyor. Buradan geçmem. Bu şekilde. Dediğim gibi büyük ve küçük dolaşımda kalbin, pardon, kanın izlediği yolu, sıralarını iyi bilmen lazım. Bunun için de kalbi iyi çalışman lazım. Mesela arkadaşlar size dedim ki böbrek atar damarına, bakın böbrek atar damarına verilen işaretli bir oksijen. Yani bu senaryolar değişebilir. Bakın mantığını anlatmaya çalışıyorum. Yani bu tarz sorularda hep aynı mantık. İzlediği bütün yolu düşünene kadar böyle kalbin yapısını, damarları bilmen lazım. Böbrek atar damarına verdiyse bizi böbreğe gireceğiz. Böbrekten böbrek toplarıyla çıkacağız. Değil mi? Bir organdan toplar damarla çıkarız. E aşağıdan geliyoruz değil mi? Alt ana toplarla kalbe geleceğiz. <clears throat> Biz bu arada sağ kulakçığa geleceğiz. Alt ana toplar damarla sağ kulakçığa geldik. Tamam, bitti. Nereden geçeriz? Yalnız ikiden geçeriz. Şimdi başka yer deseydi devam edecektim. Ama bana dedi ki sağ kulakçığa gelene kadar. Bakın beni böbrek atar damarına verdi. Ben bir oksijen molekülüyüm. Böbrekten çıkacağım. Böyle karaciğer falan hani aşağıdan geldiğim için alt ana toplar. Neden alt ana toplar hocam? Aşağıdan geldiği için böbrek kalbin aşağısında. Şimdi beyin deseydi mesela üst ana toplarla kalbe gelecektik. Sağ kulakçığa. Hani bu şekilde mantık bu arkadaşlar. Size söylediğim gibi Yani bütün mevzu şu. Bunu bilirsen işte böbreğe atar damarına vermişler. Böbrek toplarla çıkacağız. Alt aşağıdan geldiğimiz için alt ana toplarla sağ kulakçığa gelene kadar verilen öncüller içerisinde sadece alt ana toplardan geçeriz. İşte beyine verdik nereye gidene kadar. Yok işte aorta verdi işte bacağa gidene kadar nerelerden geçer diye bu tarz sorularda senaryo değişse bile mantık değişmez. Büyük ve küçük kan dolaşımında kanın izlediği yolu bu şekilde arkadaşlar anlatmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, büyük ve küçük kan dolaşımını Palme'de gördüğüm şu soruyla tekrar e, pekiştirip burada da bu e, videoya son veriyorum. Tekrar dolaşım sisteminde başka bir bölümle devam edeceğiz. Şimdi bize demiş ki büyük dolaşım bir kümeyle göstermiş. bir, iki, üç yapılarına böyle ne gelebilir? Şimdi büyük dolaşımı son bir kez hatırlayalım. Büyük dolaşım bu kalpteki kirli, pardon temizliğin vücuda gidip vücuda dağılıp kirlenip gelmesi. Her zaman karıncıkla başlıyorduk. Temiz nerede temiz? Sol karıncık. Değil mi? Bakın bu yolu ben şu an ezbere yazmıyorum. Gözümün önüne kalbi getiriyorum. Sol karıncıktayım. Şimdi aortla gideceğim vücuda. Değil mi? Vücut diyorum. Vücut. Kirlendim. Neyle geleyim kalbe tekrar? Alt üst ana toplar damarla geleyim. Değil mi? Şöyle kısa yazayım. Alt üst toplar. Sonra nereye açılayım? Alt ana toplar damar, üst ana toplar damar. Artık bunu hemen söylemen lazım. Sağ kulakta işimi bitireyim. Tamam. Sağ kulak, sol karıncık, aort, vücut doku kılcalları, alt ve üst ana toplar damar ve sağ kulakçık. Küçük dolaşımda da şimdi kirliyiz. Karıncıkla başlıyoruz. Sağ karıncık ve ne yapacağız? Temizlenip geleceğiz. Sağ karıncık neyle gider? Akciğer atar. Akciğere gidiyorum. Akciğerdeyim şu an. Alveol kılcallarındayım. Akciğer toplarla geri dönerim değil mi? Akciğer toplarla. Nereye? Kalbin evet sol kulağına. Sol kulakçık. Şimdi bu yolları dediğim gibi bakın ezberlemeyin. Kalbi yapısını iyi öğrendiyseniz bunları da böyle yazabilirsiniz. Gözünüzün önüne getirin. Şimdi bize diyor ki Bunları yazmamın sebebi soruya daha şıklara hızlı bakmak. Şimdi bir yerine yani büyük dolaşım akciğer atar büyük dolaşımın bir elemanı mı? Hayır, bak akciğer atar küçük dolaşımın bir elemanı. Gitti. Aort. Büyük dolaşıma mı yazabilirim ben aortu? Evet doğru yazabilirsin. Peki kalbi ikisine de yazabilir miyim? Evet, büyük de olsam küçük de olsam kalbe uğruyorum ya. Kalp ikisinin de ortak elemanıdır. Ben büyük dolaşımda küçük dolaşımda olsam kalbe uğruyorum. Peki üç yerine üst ana toplar yazabilir misin? Hayır, o olmadı işte. Üst ana toplar büyük dolaşımın bir elemanı. Şu kelimeden dolayı B de gitti. Şimdi ben bir yerine şah damarı yazabilir miyim? Yani vücut doku kılcalları olduğu için yazabilirsin. Burada başka bir şey de yazabilir. Büyük dolaşımı. Sonuçta vücuttan geliyorum ya ben. Peki akciğer yazabilir misin iki yerine? Şimdi akciğer olmadı. Akciğer küçük dolaşımın. Yani iki yerine akciğer yazamam. Çünkü akciğer ikisine de ait değil. Gitti. Şimdi e, bir yerine alt ana toplar yazabilir miyim? Yani büyük dolaşıma mı ait alt ana toplar damar? Evet, büyük dolaşıma ait. Kalp ikisine de ortak demiştik. İkisine de ortak demiştik kalp için. Tamam. üç yerine akciğer toplar yazabilir miyim? Yani küçük dolaşıma mı ait akciğer toplar? Evet, sadece küçük dolaşıma ait. Yani bu da böyle bir soru. Diyor ki e, bütün yolu bileceksin diyor. Ben sana diyor değişik şeyler verdim diyor. Onlara bakarak bütün yolu bileceksin. Ve kim küçük dolaşıma ait, kim büyük dolaşıma ait buna göre bakacaksın. Büyük dolaşımda dediğim gibi e, karıncıkla başlıyor. İki yolda da karıncıkla başlıyoruz, kulakçıkla bitiriyoruz. Onu unutmayın. Büyük dolaşımda e, temizim artık. Vücuda dağılacağım ve kirlenip geleceğim. Mantık bu. Küçük dolaşımda da yine karıncıkla başlıyoruz, kulakçıkla bitiriyoruz. E, kirliyiz. Sağ karıncık. Akciğere gidiyorum, temizlenip geliyorum. Mantık bu. Bunu da arkadaşlar birkaç defa böyle pratik yaparsanız daha sonra sorulara bakabilirsiniz. Bu yolları böyle yazmaya çalışın. Yani ezberlemekten ziyade şöyle kalbe üstünde hiçbir şey yazmayan bir kalp resmiyle de e, artık kalbi bilmeniz lazım. Hani yolları yazabilirsin. Daha sonra kalbi gözün önüne getirerek de yazabilirsin. Bu şekilde sorular daha kolay gelecektir. Teşekkür ederiz.